İki dubleden bir şey olmaz. Alkolün azı vücut için çok yararlıdır. Bu gibi kavramlar gerçekten bilim dışıdır. Bunun böyle olmasını söylemek isterdim ama emin olun gerçek öyle değil. Peki alkol niye zararlı? Öncelikle insan tüketimine uygun olan etil alkol, diğer alkoller zaten uygun değil. Etil alkol vücudunuza girdikten sonra özellikle yağda ve suda çözündüğü için hiçbir bariyerle karşılaşmadan istediği dokuya, istediği hücrenin içine girebilir. Bu da alkolü gerçekten tehlikeli yapan en önemli özelliklerden biridir. Ve özellikle yüksek derecede korunan kan-beyin bariyerini bile aşma yeteneğindedir. Bu da özellikle beyin hücrelerine neden çok zarar verdiğini çok iyi açıklar. Özellikle etil alkol hücrelerin içine girdikten sonra gerçekten hücreler için bir zehirdir, yani bir tehlikelidir. Hücreler bunu hemen dönüştürmesi gerekir. E, bu nedenle de etil alkol hücre içine girdikten sonra özellikle ilkin aşamada N A D dediğimiz, yani N A D dediğimiz nikotinamin adenin dinükleotit denilen bileşik sayesinde öncelikle asetat aldehide dönüştürülür. Daha sonra da e, asetata dönüştürülerek enerji kaynağı olarak kullanılır. Ve bu dönüştürme sürecinde oluşan aldehit vücut için etil alkolden daha zehirli bir bileşik. Yani bir zehir tüketiyorsunuz, bu zehir daha kötü bir zehire dönüşüyor ve vücut için tehlikeli bir süreci başlatmış oluyorsunuz. Ve eğer siz e, yeteri kadar vücudunuzda N A D dediğimiz N A D molekülü varsa bu süreç hızlı bir şekilde gerçekleşiyor. Bazı kişilerde genetik nedenden dolayı bu süreç hızlı gelişemez ve özellikle çok çabuk sarhoş olurlar. Özellikle Asya ülkelerinde insanlar bu genetik nedenlerden dolayı az içkide bile sarhoş olurlar. Yani bunun dayanıklılıkla bir ilgisi yok. Bu tamamen biyolojik bir süreçtir. Özellikle vücutta etil alkolden sonra oluşacak aldehit D N A'ya ciddi hasar verir. D N A'nın zarar görmesine neden olur. Bu nedenle N A D molekülü hemen hızlı bir şekilde dönüştürmek zorundadır. N A D molekülü özellikle vücudun detoks sürecinde önemli görev alır ve birçok detoks genlerini aktive eder. Ve özellikle uzun ömürlülükle ilişkilidir. N A D molekülü yaşlanmakla birlikte ciddi oranda azalır. Azaldığında ciddi hastalıklar, genetik mutasyonlar, genetik hasarlar ortaya çıkar.
Kanser olmamıza neden olur. Bu nedenle N A D molekülünü yüksek tutmak vücudun detoksifikasyonu için çok önemlidir. Peki insanlar neden sarhoş olur? Yani alkolün beyindeki etkisi nedir? Alkolü vücudunuza aldığınızda rahat bir şekilde kan beyin bariyerini aşarak sinir hücrelerine, nöronlara veya işte ganglion hücrelerine geçer, erişim sağlar ve aslında beyin hücrelerini zehirlemiş olur. Özellikle dürtülerimizi kontrol eden, dikkatimizi, hafızamızı kontrol eden en önemli bölge prefrontal korteksin kontrolü kaybetmesini sağlar. Burada kontrol edici en önemli bileşik GABA bileşiğidir ki bu bizim sakinleşmemizi, dürtülerimizi kontrol etmemizi sağlayan bir bileşiktir ve GABA molekülünün inhibisyonu, yani üretimin durdurulmasıyla birlikte prefrontal korteksin işlevinde değişiklik olur. Bu nedenle sarhoş oluruz, özellikle dürtülerimizi kontrol edemeyiz, özellikle partilerde dikkat ederseniz belli bir süre sonra bağırmaya baş-, başlanılır, insanlar dans etmeye başlar. Ve ertesi gün hiçbir şey hatırlamayız. Çünkü hafızanın da, özellikle hafıza sisteminin de zarar görmesiyle birlikte dün yaşadıklarımızı tamamen unuturuz. Uzun vadeli alkol tüketimi de ve aşırı alkol tüketimi de beyin ve sinir hücreleri için çok zararlı bir süreci beraberinde getirmiş olacaktır. Peki alkol neden boş kaloridir? Özellikle etil alkol, etil alkolden sonra asetat aldehitten sonra asetatın oluşması, e, vücut çünkü kendini zarar görmemesi için bu süreçleri yürütür. Asetat bir enerji kaynağı olarak kullanılır. Özellikle mitokondride, yani vücudun motorunda enerji yakıt olarak kullanılır. Ama alkolün içinde hiçbir vitamin, hiçbir besin, değerli hiçbir şey olmadığı için sadece enerji olarak ortaya çıkan bir molekül olduğu için alkol boş kalori anlamına gelir. Ve çok fazla alkol tüketimi de kilo almakla direkt ilişkilidir. Peki alkol tüketim miktarı neden önemlidir? Öncelikle alkol tüketim miktarı burada zehirli maddenin hücre içinde kalma sürecini belirler. Eğer düşük miktarda alkol tüketirseniz ve bağırsaklarınız gerçekten sağlıklı ise bu alkol bağırsaklarda bakteriler tarafından hızlı bir şekilde detoksifiye olabilir, kullanılabilir. Karaciğere ihtiyaç bile kalmadan tamamen ortadan e, tamamen etkisi etkisiz bir hale getirilebilir. Ama eğer bağırsağınız sağlıklı değilse veya yüksek oranda alkol tükettiyseniz mecburen detoksifikasyon karaciğerde olur. Bu da karaciğerin hasar görmesine, karaciğer hücrelerinin zehirlenmesine neden olur. Uzun vadeli süreçte de siroz gibi, karaciğer yağlanması gibi tehlikeli süreçleri de beraberinde getirecek.
Peki alkol toleransınızı nasıl artırabiliriz? Alkolden etkilenmeyi nasıl tersine dönüştürebiliriz? Nasıl tersine çevirebiliriz? Bu nokta çok önemli. İlk önce bağırsak sağlığınıza çok dikkat etmeniz gerekiyor. Bol probiyotik, bol prebiyotik tüketmeniz özellikle alkolün ilkin aşamada detoksifikasyonu için çok önemli olacaktır. Bağırsaklardaki bakterilerin artması, kaliteli bakterilerin artması alkolden etkilenmenizi azaltacaktır. Bu sürecin ilk adımıdır. İkinci çok önemli bir adım, detoksifiye edici bileşikler tüketmeniz çok önemlidir. Bunlar bitkilerden elde edilen değerli pigmentler ve bileşiklerdir. Özellikle üzüm çekirdeği, üzüm çekirdeğinden elde edilen resveratrol veya zerdeçaldan elde edilen kurkumin. Bunun dışında yeşil çay ekstraktı çok önemli detoksifiye edici, karaciğeri koruyucu bileşikler içerir. Bunun dışında bol yeşil içecekler, smoothie, e, maydanoz gibi, limon gibi içeceklerin içilmesi de karaciğer detoksifikasyonu için önemli olacaktır. Yine karaciğer koruyucu çayları eczaneden veya başka yerlerden temin ederek içebilirsiniz. Özellikle N A D molekülünün artırılması için bileşikler tüketebilirsiniz. Bunlar N-asetilsistein veya N M N denilen bir bileşiktir. Nikotinamid mononükleotit denilen bu bileşik N A D miktarını, yani N A D miktarını önemli ölçüde artırır ve uzun ömürlülükle ilişkilidir. Ama özellikle alkolden sonra değil, mutlaka alkol tüketmediğiniz zamanlarda tüketmeniz çok önemli olacaktır. Çünkü aksi durumda karaciğeriniz ciddi zarar görebilir. Bu bilgileri faydalı bulduysan beni takip etmeyi unutma. Sağlıklı ve mutlu günler diliyorum.